MehmetOzcan kanalına hoş geldiniz. Aslantepe'den sizleri selamlıyorum. Galatasaray üç, BodoGlimt bir. Maç biter bitmez stadyumda sıcağı sıcağına bir yayın paylaşmak istiyorum. Evet, maç öncesi tahminimde A Spor'da üç bir olarak dile getirmiştim. Çünkü Galatasaray bu sefer Young Boys, Kopenhag, Sparta Prag maçlarındaki hata yapmadı. BodoGlimt'i olabildiğince ciddiye aldı. Doğru bir on bir diyebiliriz. İlkay'ın yokluğunda Yunus'un olması, Yunus'un hareketli yapısı ki üçüncü golü çok öncesinde atmalıydı. Net kaçırdığı bir pozisyon var ama sonrasında telafi etti diyelim. Lemina ve Osimhen diyorum maçın ilk yarısı özelinde bence tamamen dengeyi değiştiren isimler. Yani Galatasaray gayet iyiydi ama şunu da söyleyeyim. BodoGlimt'i de çok beğendim. Gerçekten çok karakterli bir takım. Galatasaray nasıl ki Frankfurt'ta üç bir olduktan sonra dağıldıysa tam tersi üç sıfırda bile o ezber oyunlarını, sakinliklerini bozmadılar ve iyi futbol oynadılar. Hak ettikleri golü de sonda Uğurcan Jakobs ortaklaşa hatası diyebiliriz. üç biri buldular ve Galatasaray açısından kritik bir galibiyet oldu. Liverpool maçı ile birlikte puan altı, üç maç sonunda Ajax, Saint-Gilloise ve Monaco maçları bu üç maçta önemli. Atletico Madrid maçı final olsun diyorum ki adım adım bu takım ilk yirmi dörde gidiyor. Bu güzel. Okan Hoca'nın Liverpool maçında zaten ders aldığını görmüştük. Yine aynı şablon diyebiliriz. Leminalı sağlam orta saha, İcardi yerine Osimhen, keza sol bekte Eren yerine Jakobs. Bunların hepsinin hazırlığını zaten ligdeki Başakşehir maçını yapmıştı. Benim bu maça biraz da umutlu olma sebebim, daha doğrusu elbette Galatasaray iç sahada BodoGlimt'le oynuyorsa umutlu olacağız ama ben şu anlamda da pozitiftim. Ligde ikinci ve üçüncü viteste gitmesi Galatasaray'ın. Yani aynısını Alanya'da gördük. Kapalı iç maçta değil, tamamen takım kendisini Liverpool'a saklamıştı. Keza cumartesi günü de Başakşehir'deydim. Olabildiğince bu maçın hazırlığı yapıldı. Savunmada Sanchez Jakobs değişti. Orta sahada e, Lemina ile hatta onu Yunus'u ekleyelim. Ön tarafta da Osimhen ve tabii ki Sané'de Başakşehir maçında attığı gollerin ödülü on bire devam etti ki bugün ben performansını Sané'nin Başakşehir maçına kıyasla daha çok beğendim. Takım maçın ilk yarısı evet hataları zorladılar BodoGlimt'in iki oyuncusunda. dört ve beş numara iki stoperin hatasında iki gol geldi. Galatasaray bugün üçü attı. Bir tane Osimhen'in çok net kaçırdığı var. Bir tane Yunus'un, bir tane Sané'nin. Osimhen'in bir de ilk yarıda kaçırdığını eklersek nereden baksak üç tane atıyorsunuz, dört tane net kaçırıyorsunuz ama hoş tabii burada BodoGlimt'in de kaçırdığı pozisyonları yok saymayalım. Bir tane net pozisyon vardı sanırım. Hauge'ydi. Orada Sanchez'i e, böyle çalım atıp e, çerçeveyi atamadığı pozisyon. Bir uzaktan direkten dönen deneme var. İkinci yarıda bir de Abdülkerim'in e, kademesiyle önlediği bir top var. Bunlar önemli yani. Rakip de tabii ki üç dört pozisyon buldu. Sonunda golü çıkardı. Galatasaray açısından çok çok önemli bir galibiyet, kritik bir galibiyet.
Taraftar gayet enerjisini iyi hissettirdi. Özellikle işin ıslık noktasında yani gayet e, sahada o enerjilerini hissettik. Bu önemliydi. BodoGlimt oyuncuları da bence bozdu ki zaten muhakkak kamerada yansımıştır. E, teknik heyetinin, antrenörün e, kulak tıkacıyla bir şekilde e, konsantrasyonu saha içinde e, tutmaya çalıştılar. E, taraftar demişken BarisAlper oyundan çıktığında çok net şekilde kale arkası dışındaki tribünlerden tepki aldı. Burada da ben şöyle yorumluyorum. Bir önceki videomda aslında Başakşehir maçının ardından en düşük puanı Eren'e verdim ama Eren'e acaba haksızlık mı ettim? Çünkü Barış hiç yardım etmiyor demiştim. Bugün aynı yardım konusundaki isteksizliğini Jakobs'a da gösterdi. Birkaç pozisyon üretemedi belki BodoGlimt ama Barış'ın savunma yardımı diyebiliriz. Yani bunu hep anlatmaya çalışıyorum. Barış bu takımda Kerem Aktürkoğlu, Zaha, Ziyech, Tete bu dört oyuncunun önünde kanat rotasyonunda bir numara olmasının sebebi sağ ve sol bek oynadı, oynaması, savunma yardımı yapması, sonuna kadar mücadele etmesiydi. İşin bu noktasında biraz gole konsantre bir Barış var. Bu da futbolun olumsuz etkiliyor. Tekrar güzelliklere dönelim. Çok olumsuzluk konuşmayalım. Bugün yine Liverpool maçındaki gibi maça golle başlanması çok önemliydi, güzeldi. Orada tabii Lemina'nın müthiş bir baskısı ki buna benzer bir top kapma Frankfurt maçı Torreira böyle kapıp Sane hazırlayıp Yunus atmıştı. Bu sefer Lemina kaptı, kendisi hazırladı ve Osimhen'e güzel pas. O da gelişine çok iyi vurdu. Yine böyle hatırlıyorum. Dzeko'nun böyle bir Adana Demirspor'a golü vardı. Böyle sekans yakalamayı seviyorum. Sonrasında bir sıfırlık bölümde de Galatasaray oyunu iyi tuttu. İştahlıydı. Oyuncular istekliydi. Bu çok önemli. Onu Şampiyonlar Ligi'nde o motivasyonla görüyoruz. Doğru bir on bir diyebiliriz tabii. Gabriel Sara da Yunus yerine tercih edilebilirdi ama hocanın kararına şöyle saygı duyuyorum. Birincisi Sara sezona iyi başlamadı. İkincisi Yunus. Ee, yani Sane ve e, Barış'ın yokluğunda belki kulübe de olacak İlkay olsaydı ama bu denklemde on bire girdi. Ve hareketli oyunuyla tekrar söylüyorum yani ikinci yarının başı üçü Yunus sağ ayağıyla atmalıydı. Orada Sane'ye bıraktı. Sonrasında ikinci pozisyonda tekrar tamamladı topu. E, oyunu üç sıfıra getirdi. Zaten orada da maçı bitirmiş oldu. Evet böyle yani ben, benim kadar sizler de bu maçı izlediniz. Böyle detay olarak Barış'ın protesto edildiğini düşünüyorum. Onu aktarmaya çalıştım. E, takım oyunun sonlarında beş üç ikiye döndü. Bu arada lafı gelmişken de söyleyeyim. Osimhen Icardi değişikliğinde Galatasaray'ın oyununun net gerilediğini görüyoruz. Yani ben Osimhen'le Icardi farkını hep şunu da söylüyorum. Osimhen'in belki kaçırdığı golleri belki değil, Icardi kaçırmaz ama Osimhen çok zorluyor. Özellikle deparı hızlanması yani sanki böyle bir buruma gibi gidiyor ama buruma Osimhen'in yarısı yani. O atletliğinin cüssesiyle o atletliğini başarması müthiş, o farkını ortaya koyuyor. Çok hızlanıyor topla. Rakibi çok hataya zorluyor. Yani bugün iki stoperin o yaptığı hatalar bence tesadüf değil. İkinci gol öncesi de sanırım YunusAkgun aynı şekilde rakibi hataya zorladı. Bunlar önemli yani Yunus'un hareketli bir oyuncu olması. İlkay önemli bir eksikti. E, dün duran top çalışması sırasında e, sakatlık problemi yaşadı. Kendisi zorladı ama nihayetinde bugün İlkay'ın yokluğu hissedilmedi diyebiliriz. Galatasaray önemli bir galibiyet aldı. üç sıfırın ardından Bodo hiç oyun disiplininden kopmadı. Çok da hani maç dört sıfıra değil üç bire gelecek gibiydi. Nitekim ben e, goldeki Uğurcan, Jakobs o detaya çok takılmıyorum. Ortada güzel ortaydı. üç bir yani güzel bir sonuç Galatasaray adına. Şimdi Galatasaray'ın önünde Ajax maçı var. Oradan da yenilmeden dönerse ben biraz Aslantepe'deki işte Saint-Gilloise ve Atletico Madrid maçları var. Saint-Gilloise maçına şimdi üç puan yazıyorum. Ajax ve Monaco deplasmanlarında Galatasaray kaybetmezse Atletico Madrid maçı burada final olur. Çünkü teknik heyet tüm planlamasını e, ilk yedi maça göre yapıyor. Yani Manchester City maçına bırakmaması gerek Galatasaray'ın şansını ki geçen sezon Ajax maçını bırakıp Avrupa Ligi'nde ilk sekize kalamamış. Onun sonrasında A Z Alkmaar'a elenmenin ciddi travması olmuştu. Bu sefer Galatasaray artık Avrupa'da diye bunu da hep dilim dönünce anlatmaya çalıştım. Osimhen ve BarisAlper üzerinden kurguladığınız hücum hattının hareketli oyunun Avrupa'da karşılığı var. Bunu bugün görmüş olduk. Galatasaray adına kritik bir galibiyet, önemli bir, güzel bir galibiyet. Taraftar havaya girdi. Biraz maç saati de iş çıkışını düşünürsek on dokuz kırk beş, maça sonradan girenler de oldu. İyi bir kalabalık vardı. BodoGlimt tribünü Liverpool'la kıyaslayamayız. Gayet e, boştu ama tekrar söylüyorum, taraftar özellikle işin protesto kısmında, ıslık kısmında yani şimdiden Saint-Gilloise maçını açıkçası heyecanla beklemeye başladım. Evet, şimdilik notları bu kadar toparlayalım. Göztepe maçı var şimdi Galatasaray önünde pazar günü bir gündüz maçı. Gündüz maçlarını da severim. Geçen sene Samsunspor maçı böyle gündüz oynanmıştı. Muhakkak yine iyi bir atmosfer olacak ki Göztepe'de bu ligde ciddiye almanız gereken bir rakip. İşte hep anlatmaya çalışıyorum. Galatasaray ligde bu kadar iyi gittikçe Avrupa'ya çok daha rahat şekilde konsantre olabiliyor. Maçları ikinci, üçüncü test oynuyor ligde ama dokuza sekize başlamıştı. E tabii ki yani bu kadro hep Şampiyonlar Ligi'nde olmalı. Bunun yolu da kuşkusuz lig şampiyonluğundan geçiyor. Ve Galatasaray, tekrar söylüyorum, yani ligde şampiyonluğun bir numaralı favorisiydi zaten. Şu an puanları eşitlesek de zaten ben yine Galatasaray'ı bu anlamda şampiyona yakın takım göreceğim ama bu noktada artık işin Avrupa'da da ilk yirmi dört konusunda ben şahsen çok pozitif bakıyorum. Hem teknik heyetin Okan Hoca diyebiliriz hem yönetimin Okan Hoca'nın sözleşmesindeki özel maddelerden yola çıkıyorum. Lig şampiyonluğu ve Şampiyonlar Ligi çeyrek finaline aynı primin yazılması otuz milyon T L. Ana hedef çeyrek final. Bakalım buna göre bir kadro oluşturuldu. Listenin ilk sırasındaki isimler alındı. E, Sané'nin artık e, Uğurcan ve e, İlkay zaten gelir gelmez performans gösterdi. Keza Singo'nun da iyi bir transfer oldu, su götürmez gerçek. Ve artık Sane de net şekilde katkı vermeye başladı. Bu da güzel. Az ve öz transferlerle artık Galatasaray kadrosundaki o dönüşümü, e, gelişimi gösteriyor. Bunu Avrupa'da maçlarına da yansıtıyor diyelim. Şimdilik Aslantepe'den bu kadar. Umarım ses sağlıklı gelmiştir. Biraz hızlıca yayını paylaşmak istedim sizlerle. Göztepe maçından sonra görüşeceğiz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.